Lavinia, Özdemir Asaf'ın ünlü ancak az bilinen hüzün dolu hikayesinin şiiridir. Rivayete göre Özdemir Asaf, üniversite yıllarında güzeller güzeli Lavinia'sına platonik olarak aşık olur. Ve onun için bugün herkesin hayranlık duyduğu Lavinia şiirini yazar. Ancak bu aşk için hiçbir umudu olmadığından mıdır, yoksa onu kaybetmekten korktuğundan mı bir türlü ismini açık etmez. Hatta onun için yazdığı şiirde bile ona Lavinia adıyla seslenir. Sonra bir gün ismini söylemediği platonik aşkı için yazdığı bu şiiri bir yarışmaya göndermeye karar verir. Ve jürinin beğenisini kazanan şiir yarışmayı kazanır. Şiir yarışmada birinci olunca kürsüde okumasını isterler Asaf'tan. Şair de istek üzerine kürsüye çıkar. Onu dinleyenler arasında ise platonik aşkı da bulunmaktadır. Ancak Asaf şiirini okurken aşık olduğu kadın salonu terk eder. Şiirini okuduğu sırada platonik aşkının salondan ayrılmasına çok üzülen Asaf, tıpkı şiirde de söylediği gibi, "Adını gizleyeceğim, sen de bilme, Lavinia" diyerek aşkını hiçbir zaman söylemez Lavinia'sına. Lavinia ise bu aşktan habersiz hayatına devam eder. Yaşamı boyunca 3 evliliği olmuştur. Ancak ömründe sadece 2 adama aşık olduğunu söylemiştir yakın arkadaşı Melda Kaptanay'a. Durumu anlayanlar dahi Asaf'ın kararına saygı duyup gizlerler Lavinia'nın gerçek kimliğini. Ancak sonunda bu ismin Mevhibe Meziyet Beyat olduğu ortaya çıkar. Tanıyanların güçlü sezgileri olduğunu ve bir insanın yüzüne bakar bakmaz onu anladığını söylediği Mevhibe Hanım'ı şöyle tarif eder Özdemir Asaf: "Öldürmekten daha beter anlıyorsun insanı." Mevhibe Hanım belki hayatı boyunca hiç bilmedi bu şiirin kendisine yazıldığını. Ama Asaf'a hissettirdikleri işte Lavinia şiiri.
Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Sana gitme demeyeceğim. Gene de sen bilirsin. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim. İncinirsin. Gene de sen bilirsin. Sana gitme demeyeceğim. Ama gitme Lavinia. Adını gizleyeceğim. Sen de bilme. Lavinia.